Bir koyacağım buradan.
<coughs> İyiyim. Gayet iyiyim. Bilerek öksürdüm.
<laughs> Bir koyacağım buradan. Çal kemancı çal.
Hmm.
Var sevgilim var.
Kanka ağzıma bak, şaka duruyor.
Bak. Vampir, vampir dişlerime bak.
<laughs> Benimkilere bak.
İyi. Sende var mı?
Benim hepsi bak, şunların hepsi sivri bir de bak. Bak.
Evet. Ama benimkiler uzun.
Ben dün kavga etmedim. Ha?
Olur, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler.
Etmedim kavga.
Olur öyle şeyler.
Gayet düzgün, uslu uslu. Sefa teşekkür ederim. Aa! Enes Dilek teşekkür ederiz. Sevgilin kim Emrah abi diyorlar.
Hangisini soruyorsun? <laughs>
<laughs> Emrah liste kabarık. Bana diyorlar ya hangi sevgilin?
Ne olur kırılmamış ol.
Bir şey olmaz kanka.
Tamam, kırılmamış. Düşmüşüm dara, sızlasın yara.
Teşekkür ederim Fatmacığım. Queen Yıldız teşekkür ederim. Keyifler nasıl? İyi. Daim olsun.
Çal kemancı çal.
Hayır Zehra hatırlamadım.
Ya sen Zehra'yı nasıl tanımazsın, benim buramın oldu?
Hatırlat. Kanka ben oraya pudra döktüm az önce.
Evet, çok iyi.
Çal kemancı. Niye bunu dinliyoruz yine?
Bunu dinlemiş miydik?
Hayır yani yine bu tarz şeyler demek istedim aslında.